Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirim atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Biliyorsunuz bir önceki bölümde kral olmuştum. Şimdi gidip kıyafetlerimi alacağım arkadaşlar. Ne kadar elmas tutacak bir bakalım. Şimdi balon kafa sunucuda arkadaşlar kaçmamış. Aha, aha şunun tipe bakın. <laughs> Maske takmış. Maske takmış arkadaşlar. Nen var mı? Hey yabancı. Balon kafayı gördün mü? Neye baktın diyor. Vallahi maske takmış. Tanımayacağımı zannetti galiba arkadaşlar. <laughs> Dibime girme ya. Yok görmedim. Allah Allah. Nerede olabilir ki balon kafa? Ne bileyim işte yani hani e, şu, şu tipe benziyor. Bak şuna benziyor. Ne bileyim benim gitmem lazım. Orası senin evin mi? Doğru diyorsun diyor arkadaşlar. Maske takmış benden saklanıyor. Şimdi Süleyman abinin yanına doğru gidelim. Yedi galiba noob maske diyor arkadaşlar ya. Vallahi var ya beni kandırmaya çalışıyor. Nerede bu? Dur bakalım. Bir yerde saklanıyor kesin.
Senin kral kıyafetleri var ya.
Ha evet Süleyman abi.
altmış bin elmas.
altmış bin elmas ne ya? Na- nasıl bulacağım ben onu?
E bana ne, nasıl buluyorsan bul, Allah Allah.
Bir köye gideyim arkadaşlar. Köyden daha ucuza bulabilirim. Ne noob diyor arkadaşlar, bakın burada bir yerde saklanıyor bu keltoş. Nerede? Bir yerden beni izliyor. Neyse gidelim arkadaşlar. Böyle dolaşacağım artık diyor ya. Bakın burada bir tane köylümüz var.
Merhaba yabancı.
Merhaba abi merhaba. Ne satıyorsun sen?
E, sihir yapıyoruz, büyücülük yapıyoruz. Arkadaşlarını şakalayabiliyorsun.
Nasıl yani? Sende troll mü var yani?
Hey sakin ol. Süleyman duymasın.
Tamam tamam söylemem ya. Dur bakayım arkadaşlar, trollcü gelmiş.
Sen trollcü değilim bak, büyücüyüm ona göre.
Evet evet tabi abicim ya, bakayım. Oha yirmi üç elmasa troll mü alınır? Şunlardan alacağım arkadaşlar, bakalım. iki, üç, dört. Lan dolandırmıyorsun değil mi beni? beş, altı, yedi, sekiz. Abi de aa, büyücü kafası var.
Trollerken yüzün gözükmesin diyorsun, bunu takıyorsun.
Oo, harbiden var ya garip bir adamsın. Tamam hemen geleceğim ben, işe yararsa daha fazla alacağım senden, merak etme. Şimdi arkadaşlar gidelim balon kafayı bir trolleyelim. Hatta
Al ben seni trolleyeyim. <laughs>
Allah belanı, baksanıza ya bu köylülerden <laughs> nefret ediyorum. Bak şurada da bir sürü var. Şimdi balon kafaya bakalım evde mi? Aç kapıyı aç, içeride olduğunu biliyorum. İsmin gözüküyor. Zile basalım arkadaşlar, bakalım balon kafa kendini gösterecek mi yoksa hala maske mi takacak? No birisi geldi ya, dur bekle diyor. Aha arkadaşlar geliyor bakalım. Yine maske takmış. <laughs> Şey diyeceğim ya, senin burada ne işin var yine? Ne var? <laughs> Ya yine mi sen? Evet benim ya, şey balon kafayı gördün mü ya sen? Yok görmedim diyor. He anladım ya. He arkadaşısın. İsmin ne senin? Bakalım arkadaşlar kendine takma bir isim bulacak. Balon kafa nasıl bir isim bulacak? Evet evet senin adın ya, senin adın Puno oyuncu. <laughs> Pro oyuncu koymuş. He memnun oldum ben de. Ters maske. Çok proyum diyor. Evet evet ben de öyleyim ya. Bak seviniyor ama sen noob gibisin. Yok ya ne, ne noobluğumu gördün? Allah Allah, daha yeni tanıştık hem. Sahte sunucudan çıkış mesajını gönderdim. Bakalım ne diyecek balon kafa. Çıktı sunucudan hemen noob maske diyor. Arkadaşlar şu maskeyi bir deneyelim bakalım. Giyebiliyor muyum? Aa giyilmiyor bu. Aa buraya yere de bırakılıyor. Tamam. Üzerimden giysem böyle. Oo şu maskenin kalitesine bakın, bayağı güzel. Şimdi buradaki sihirleri deneyeceğim arkadaşlar. Öncelikle balon kafanın üzerinde denemek gerekiyor. Bas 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 bas. Aç kapıyı aç. Buradasın biliyorum. Öldüreceğim noob maskesini diyor arkadaşlar. Sanki ne yaptın? Dur bakalım. Maskeyi çıkartmış mı? <laughs> Maskeyi çıkartmış. Ben sunucudan çıkınca Maskeyi hemen çıkartıyor arkadaşlar. Hemen giymem lazım diyor. Şimdi buradaki trolü deneyeceğim. Bakalım direkt balon kafayı <laughs> öbür dünyaya gönderecek mi? Görmesin beni. Oho, yaptım valla. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, bir tane adamı <laughs> dolandırmışlar. Bizim sunucuda diyor bir de ya. Bak nasıl çıkıyor bir de. Oo, gördü beni. Troll isteyen var mı? Arkadaşına şaka yapmak isteyen. Ne çirkin ya diyor. <laughs> Arkadaşını trollemek isteyen, onu böyle şaka yapmak isteyen varsa yanıma gelsin. Senin adın ne? Ben pro oyuncu diyor arkadaşlar. Kendine hemen <laughs> isim taktı ya. Artık insanlara öyle tanıtacak kendini. Gel gel takip et pro oyuncu, gel gel. Şimdi ben sana göstereceğim pro oyunculuğu. Şimdi arkadaşlar şurada bekleyelim. Hangisiyle trolleyecektik? Bununla trolleyeceğiz. Geliyorum diyor. Gel gel gel, bu tarafta bu tarafta. Tam şurada bak, görüyor musun? Bak trolleyemedim. Gel bak, yok diyor. Yok işte burada, ileri tarafta, ileri tarafta. Arkadaşlar hemen gidelim bakalım. <gasps> Oo, şuna bak. <laughs> Beni soymaya kalkıyor. Ama öyle anlaşmamıştık ya. E, hepsini vereceğim, merak etme. Şimdi ben seni güzel bir trolleyeyim. Al bakalım. <laughs> Dondurdum. Şimdi bir de o hala donuyor arkadaşlar, baksanıza. Hareket edebiliyor mu? Ne oldu? Hareket edemiyorsun. <laughs> İşte bu. Hırsız var, yardım edin diyor. Şöyle yapsak. Uy! Abi sihirlere bak, inanılmaz güzel. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken <laughs> iyi trolledim. Trollerden bazıları güzel. Bu ne işe yarıyormuş? Bakalım arkadaşlar. Ee, bir şey yaptım ama ne yaptım bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor? Oo, buz nefes. Balon kafayı dondurabilirim. Diğerlerini bilmiyorum. Ama birkaç tanesini daha alacağım. Hatta hepsinden onar yirmişer tane alayım. Bakalım arkadaşlar balon kafayı ne kadar sinir edeceğim. No, bu büyücüyü öldüreceğim, bir yakalayayım diyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Birazcık daha troll alacağım senden. Şimdi kar topundan bin iki yüz elmaslık alalım. Tamam, hepsinden aldım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Trollerin hepsini tekrar deneyeceğim. Hangisi iyi bilmiyorum. Balon kafanın maskesi çatlamış da olabilir, kırılmış da olabilir. Noob'dan yenisini göndermesini istedi galiba. Oha, görmüş vallahi. Şimdi bunu deneyeceğim. Buz nefesimiz varmış. Hadi gel bakalım, gel. <laughs> Kaç tane diyor, vallahi öldürdü. Buz nefes gerçekten güzelmiş. Bir şey yapmayacağım diyor. Durun bakalım. <laughs> Bayağı iyiydi baksanıza. Oo arkadaşlar bu trolü kullanmayalım. Bakın adım yazıyor ya. Elindeki kılıca bakın. Yine bir yerlerden kılıç almış. Yasaklı kılıçları alıp alıp duruyor arkadaşlar. Söyleyeceğim Süleyman abiye de, yani böyle söylersem yüksek ihtimal ben ceza alırım. Neredesin noob diyor. Yaklaşamayacak arkadaşlar, merak etmeyin. Buz nefesimiz var. Kar topumuz var. Bak böyle atabiliyoruz. Tam kafaya. <gasps> Oo, gördüm. Allah gördü. Kaçalım arkadaşlar. Şöyle kafayı bir tane atabiliyor muyuz? Değmedi, değmedi, değmedi. Çabuk gidelim. <laughs> Vallahi geliyor. Dur. Hangisiydi? Hangisiydi? <laughs> Hangisiydi? Oo, sıyırdı. Vallahi sıyırdı. <laughs> Son anda öldürdüm. Aha, Noob'la konuşuyor. Şimdi evinden çıkartmayacağım. Bakalım oyundan çıkacak mı? Oh, geliyor. Vallahi geliyor. Oh, lan troll yapmış. Troll yapmış. <laughs> Nasıl çıkacağım ben buradan?
Ya arkadaşlar seni şimdi naviye atacağım diyor. Hayır hayır yapmayın lütfen yapmayın ya. Vallahi arkadaşlar buraya tuzağı ne ara koymuş ben görmedim ya. Bittin artık, beni çıkart bak seni mahvederim he. Seviniyor arkadaşlar, ben buradan nasıl çıkacağım ya? Acaba şu T P şeyini kullansam, dur bakalım. Bir dakika hangisiydi? O muydu? Yok bu değil, bu da değil. Oha çıkılıyormuş arkadaşlar. Vallahi çok hızlı bir şekilde çıktım kaçtım. <laughs> Demek ki bu troll değil, trollerden kaçma eşyasıymış. Süleyman abiden lav aldı. Gerçekten birazcık tipimde bir bozukluk var ya. Büyücüler çok çirkin oluyormuş. Hadi be kaçtım, sus artık Süleyman diyor. Oha noob büyücü dedi. Ben çıktım kaçtım bile oradan. Oh <laughs> kaçtım. <laughs> Beni var ya trolleyemez. Beni hiç kimse tutamaz artık. Şu elimdeki görmüş olduğunuz sihir hangisiydi ya? Bu muydu bilmiyorum. <laughs> Kesin görünmez oldun diyor arkadaşlar. Gizlice yaklaşıp trolleyelim bir. Aha da bıraktım yine. Oradasın sen diyor. <laughs> Bak ya troll yaptı yine diyor. <laughs> Hiç arkasına da bakmıyor arkadaşlar. Şimdi birazcık daha trolleyeceğim. Göremez şimdi beni. Bak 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 içeride zannediyor beni var ya. Oh, oh, nasıl gördü ya beni? Arkadaşlar şimdi biz buradan kaçarken balon kafanın burada olmaması gerekiyor. Şans eseri arkasını dönüp vurdu ya. Şimdi yandın sen diyor. Bak seni buradan bile trollerim he. Dur bakalım trolleyebiliyor muyum? Aa yapamıyorum ya. Vallahi var ya. Kendime yapıyorum trolü. Şöyle yakından yapsam. <laughs> Ne oldu gördün mü? Noob büyücü diyor. Arkadaşlar şurada. Ya hayır vallahi troll geçirmez bir şey yapmış. Bak kafa sallıyor bir de arkadaşlar. <laughs> En sevmediğim şey ya. Gel buraya. Oo yine yapamadım. Tamam balon kafa uzaklaştıysa kaçabiliriz. Dur bakalım hangisiydi? Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Aa kaçma trolü bitti. Bir daha yakalanırsam kalacağım orada vallahi. Arkadaşlar balon kafa hala benim kafeste olduğumu düşünüyor. Elinde lavla yakacak arkadaşlar. Yan bakalım daha da gelemez artık diyor. Görmesin beni. Gördü mü? Arkadaşlar üzerime lav döktü yani. Yani şu an üzerime dökmedi de eğer orada olsaydım üzerime dökecekti. Şuraya atabiliyor mu ya? Oha. Oha. Bak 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 kafasının üzerinde dolaşıyor. Oha yine trolledim. Boşa gitti. Boşa gitti. Nasıl sinir oldu gördünüz mü? Bayağı sinirlendi. Oha görmüş bir de. Ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ha? Hadi trolle beni. Seni yok edeceğim diyor. Al bakalım bunu da. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Aha balon kafa target diyor. Oho, o kafasına attım. Gel bakalım. Oho, o kaçtı. Arkandayım arkanda, bak bak buradayım burada. Gel bakalım. Birazcık arkadaşlar sanki sinirlenmiş gibi. Geliyor mu? Oho, geliyor. <laughs> Yine öldürdüm. Sunucuya girme mesajı gönderdim arkadaşlar. Bakalım bana ne diyecek. Sonunda ya Noob maske acil geliyor. Ne oldu BalonKafa? Neredesin? Buradayım burada BalonKafa. Bak bak buradayım. Ne oldu ya? Birisi var troll yapıyor diyor. Kime yaptı BalonKafa? Seni mi trollediler? Hemen trollüyor. <laughs> Kendini yaklaştırma. Hayır hayır. Kendini yaklaştırma. <laughs> Bak kafama diyor. <laughs> Dibime girme ya. Vallahi bak yakından görünce dayanamıyorum. Ya seni trolledi ha. Ben trollerim onu BalonKafa, merak etme, bulurum şimdi ben onu. Tamam sen bul ben geleceğim diyor. Şey e, bak unutma sözüm var he. Kral olacaksın değil mi sen diyor. Bunun kafaya birazcık fazla vurdum da devrelerimi düzeldi ya. Oo vallahi arkadaşlar galiba BalonKafa akıllandı. Demek ki neymiş? Troll bir keltoşu yona getirebilirmiş. Aha Noob'la konuşuyor. Noob hadi ben geleceğim diyor. Vallahi arkadaşlar galiba Balon Kafa'yı şu anda düzelttim. Demek ki birazcık soğuk yemesi gerekiyormuş. Noob maske çağırdı diyor. Arkadaşlar baksanıza ya. Tamam hadi gidelim BalonKafa. Aa bu ne?
Troll mü yaptı sana burada? Bak yakaladım ama kaçtı diyor. He kaçtı he. Vallahi var ya, büyücüler kaçar balon kafa. Büyücüler böyle şeylere yakalanmıyor. Daha fazla değişik troller yapman lazım. Ne yapacaksın? Yapacaksın işte bir şeyler. Aha nerede nerede bakayım? Aha Noob maske yakaladı beni, imdat diyor. Kesin var ya burada troll yapacak. Aha yakaladım seni. <laughs> Bak bak boy boy fotoğraflarını çekeyim şöyle seni. Yasaklı kılıçla dolaşıyorsun ha. Aha da şöyle de çekeyim. Hangi kılıç ya? Elimdeki kılıç. Elimde fotoğraflarım var var ya. Cezalardan ceza beğen balon kafa. Ya bana verirsin. Evet o kılıç ya bana verirsin ya da giderim Süleyman'a fotoğrafları atarım. Tamam al. Tamam hadi ver ver ver. Oo, şimdi sen ayvayı yemedin mi? Süleyman abiye bu fotoğrafları göstereyim de sen bir ceza al. Arkadaşlar elimde kanıtlar var, merak etmeyin. Ben Süleyman abiden şimdi bu kılıcı almasını isteyeceğim. En son ben öldürdüm diyor. Kendine güveniyorsan kaçma. Aha vallahi arkadaşlar gitti mi? Nereye gittin sen? Nereye gittin sen? Kesin kaçtı arkadaşlar. Oh! Ya pusu kurmuş oraya. <laughs> İki defa öldürdü. Ya ne oluyor arkadaşlar? Biz niye hep trolleniyoruz? Aha keltoş yokken. Aha böyle de çekebiliyoruz. Bu nasıl bir kamera be? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balon kafayı yine trollüyoruz. Aha çıktı bak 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 bak. Elindeki kılıca bakın. Şimdi troll zamanı. Arkana bak arkana. <laughs> En son ben öldürdüm deyip kaçmamız lazım arkadaşlar. Balon kafa çok sinirlendi. Bak bak buradayım, burada burada. <laughs> Sinirlen sinirlen. <laughs> Çok sinirlenmiş arkadaşlar ya. Oha gördü beni. Vallahi gördü. Hemen kaçalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana ikişer tane video geldi. Buraya kadar izleyenler anak balon kap yazabilir mi yorumlara? altmış bin elmas biriktirmemiz lazım ki kral olalım ya. altmış bin elması nereden bulacağım ben? Bizde toplamda otuz bin elmas var. otuz bin elmas kazanmamız gerekiyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Ters maske abiniz kaçtı. Sağda solda videolar var. Tıklayın hemen. Ben de kaçayım arkadaşlar. Bir anda tepeden mepeden atlar. En son ben öldürdüm deyip trolledim demesin ya.